Senin yüzünden Allah belanı versin! Allah belanı versin! Hayatımı mahvettin lan! Hayatımı yediniz!
Ne yapıyorsun oğlum?
Keşke kimse çıkmasa Allah belanı versin!
Yapma oğlum.
Çıkmasaydın! Kalsaydın orada! Hayatımı bitirdin! Çekil lan!
Ne yapıyorsun oğlum?
Beni bir böcek gibi köşeye... Siz de destek oldunuz, onlara sırtını sıvazladınız. İstemiyorum sizi hayatımda! Defolun! Defol!
Oğlum yapma ne olursun yapma.
Ne yapmayayım, ne yapmayayım? Defolun gidin! Defolun gidin! Defolun gidin! Defolun! Asıl şimdi korkun benden! Asıl şimdi yapacaklarımdan korkun!